Evet, konuşmalarımıza devam edeceğiz. Sıradaki konuğumuz hukukçu, avukat, araştırmacı ve Yeni Mesaj Gazetemizin yazarı Ahmet Erimhan Beyefendi. Buyurun Ahmet Bey.
Çok sağ ol. Gadir Hum kardeşlerim, bizim için dün adını dahi bilmediğimiz bir gündü. Bugün Gadir i Hum bizim için kıyamete kadar kendisinden kana kana su içeceğimiz kutsal bir çeşmedir. Dün Gadir i Hum bizim için unutturulmuş, en fazla sıradan bir mekan isminden başka bir şey değildi. Bugün Gadir i Hum bizim için dinin kemale ermesi ve Allah Teala'nın nimetlerini tamamlamasının sırrıdır. Dün Gadir i Hum bizim için en iyi ihtimalle Arabistan'da hiçbir anlamı olmayan alelade bir çöl parçasıydı. Bugün Gadir i Hum bizim için dinin devamı hususunda Allah'ın iradesi ve ilahi hükümlerinin ölümsüzlüğünün bir sebebidir. Dün Gadir i Hum bizim için hafızamızda, gönlümüzde karartılmış, yok sayılmış bir mekan parçacığıydı. Bugün Gadir i Hum bizim için ebediyetin sırrı ve Allah aşıklarının sonsuz bir zenginlik sofrasıdır. Dün Gadir i Hum'u bilmiyorduk ve din bizim için yarımdı. Bugün Gadir i Hum'u öğrendik ve din elhamdülillah bizim için tamamlandı. Dün kardeşlerim Gadir i Hum bizim için yoktu. Bugün Gadir i Hum bizim için var. Dün Gadir i Hum bizim için hiçbir şeyken bugün Gadir i Hum kardeşlerim bizim için bir bayramdır, bir bayram. Peki buna sebep kim, sebep ne? Çölü pınara, zoru kolaya, maslahatı hakikate, korkuları müjdeye, sıradan bir günü bayrama çeviren, Allah'ın muradına teslim olmuş olan ve bizleri de o murada davet eden Profesör Doktor Haydar Baş'tır. Hocama sonsuz teşekkürler ediyoruz. Sonsuz teşekkürler ediyoruz. Onun sebebiyle bu bayramdan haberdarız. Onun sebebiyle Gadir i Hum'dan nasiptarız. Onun sebebiyle bu bayramı kutluyoruz. Bize bayramlar müjdeleyen, bize bayramlar hediye eden, Gadir i Hum'u bizim için bayram eden hocama sonsuz müteşekkiriz. Allah Teala kendilerinden sonsuz razı olsun.
Kardeşlerim, Gadir i Hum bir bayramsa Sakife bunun tersi olarak İslam milleti için bir zindan günüdür. Sakife'de bir zihniyet o gün İslam'a ağır bir darbe yaparak müminler için kıyamete kadar devam edecek Gadir i Hum isimli bir rahmet ve bereket kapısı olan bayramı elimizden çaldı. Gadir i Hum nasbını ortadan kaldırdı. Akan suyu tersine çevirdi, Allah'ın iradesini değiştirdi. Sakife'de gündüzü gece, aydınlığı karanlık, haramı helal yaptılar. İşledikleri cinayetin başına bir din külahı giydirerek maslahat hastalığının ateşini yaktılar. Peki Gadir i Hum'u bilmiyor. Sakife'dekiler dahil 124 bin sahabe Gadir i Hum'a şahitlik etmişti. Evet, Sakife'dekiler peygamber nasbını sonuna kadar duydular ama Kur'an'da ifade edildiği üzere onlar sağırdılar, onlar dilsizdiler, onlar kördüler, onlar nasipsizdiler ve doğru yola da onlar dönmezlerdi. Peki Gadir i Hum'da imama biat etmemişler miydi? Hayır, ilk onlar imamın elini öpmüş, peygamber huzurunda biat etmişlerdi. Peki niye imamın ve aslında tüm zamanlarda Müslümanların imamet ve velayet hakkını gasp ettiler ve bunu nasıl başarabildiler? Ne yazık ki Sakife'dekiler ölüm ve kıyameti unutup heva ve heveslerine tutuldular kardeşlerim. Sakife'ye giden yolda bir sıkı yönetim düzeni kurdular. Peygamberler ölmez diyerek Hazreti Peygamber'in vefat haberinin yayılmasını engellediler. Peygamberler miras bırakmaz diyerek Hazreti Ali Efendimizin imametini çalmanın kılıfını uydurdular. Medine'ye girişi çıkışı yasakladılar. Şehirden çıkmaya veya kaçmaya kalkanları öldürdüler. Ve Gadir i Hum'dan 2 ay 13 gün sonra Hazreti Peygamber'in vefatı gününde Sakife darbesini gerçekleştirdiler. Ardından Gadir i Hum'u unutturmak için bütün tebliğ kanallarını, vaaz ve irşat toplantılarını ele geçirdiler. Gadir i Hum'u gündeme getirenleri dövdüler, tecrit ettiler, hadisleri yasakladılar ve yaktılar. İmamın kerpiçten evine saldırdılar. Hazreti Fatıma'yı yaraladılar, imameti çaldılar. Dediler ki Araplar nübüvvetin ve imametin aynı ailede olmasını kabul etmez. Aksi takdirde İslam bölünür ve parçalanır. Zannedersiniz ki bu maslahattan yola çıkarak heva ve hevesleri için değil de İslam için Hazreti Ali Efendimizin imametine karşı çıktılar. Zannedersiniz ki İslam'ı Ali Efendimiz'i imam ve veli tayin eden Allah'tan ve peygamberden daha iyi biliyorlardı. Sakife'dekiler kardeşlerim tutuşturdukları işte bu şeytani maslahat ateşiyle İslam'ın ruhunu, bedenini yaktılar.
Hayrın ne olursa olsun Allah'a teslimiyette olduğuna inanan İslam'ın özünü kendi iradeleriyle, kendi iktidarları için değiştirme imkanı elde ettiler. Ve o yok olası maslahat hastalığı ile Allah'ın murad ettiği İslam'ı değil, kendi heva ve heveslerinin esiri olan bir İslam anlayışı türettiler. Bu anlayış o gün dini İslam'ı en büyük darbeyi indirerek imameti çaldı. Gün oldu Kerbela'da peygamber torunu Hazreti Hüseyin'i katletti. Gün oldu Emevi Yezid'ine, Muaviye'sine onlar gökteki yıldızlar gibidir, bir şey diyemeyiz dedi. Gün oldu imameti çalanlara karşı sanki adalet bizim için inmemiş gibi onların arasındaki ihtilafa biz karışamayız dedi. Gün oldu hadisleri değiştirdi. Gün oldu hadis uydurdu. Gün oldu hırsız hükümdarları, zalim saltanatları, cani padişahları kutsadı ve karşımıza bir saray İslamı, bir saltanat İslamı çıkardılar. Sakife bir zihniyettir kardeşlerim. Sakife'den, saraylardan, saltanatlardan, gasplardan beslenen maslahat İslamı bugün de hakikat İslamı ile savaşmaya devam ediyor. Hakikati teslim etmek değil, dünyevi iktidarlarını kurmak için fetvalarla, İslam kılıfı ile batılı hak olarak göstermeye devam ediyorlar. Bu zihniyet Vatikan'a bugün mektuplar yazarak İslam'ı ve Müslümanları suçluyor. Amerika'nın kollarında ılımlı İslam'a, yani maslahat İslam'ına hizmet ediyor. İslam'ın kimyasını ve ölçüsünü değiştiren Amerikan taleplerine, ılımlı İslam'a uygun fetvalar üretiyor. Bu zihniyetin içeride kalan cübbelisi sarıklısı abdest bozmanın 70 çeşidini anlatarak kendisini alim, kendisini ehli sünnet kalesi filan zannediyor. Ama en ufak ölçüden, istikametten bir haber ahmaklıkla ihanet arasında savrulup duruyor. Hadis ezberlemek dışında bir zeka ve hikmet ışığı göremediğimiz bir başka fıkıh kırıntısı cemevi ibadethane olamaz fetvasını vererek hükümeti yönetiyor ve o hükümetin başbakanı da 40 bin kilise evi açıyor. Maslahat İslam'ı işte bu kardeşlerim. Sakife zihniyeti batılın başına bir fıkıh külahı giydirerek kendilerine veya hizmet ettikleri efendilerine İslam'ı ve Müslümanları feda ediyorlar. İslam'ı ve Müslümanları harcıyorlar. Bizi dinle kandırıyorlar, bizi fıkıhla aldatıyorlar. Onları ve bu zihniyetin temsilcilerini Allah bizimle sizin aranızda dünyada ve ahirette hakemlik yapacaktır diyen Fatıma Zehra annemize havale ediyoruz.
Cenab-ı Hak Kasas suresinde ne buyuruyorlar bakın. Ve Rabbin dilediğini yaratır, dilediğini seçer. Seçmek onlara ait bir hak değildir. Allah şirkten münezzehtir ve yüce olan sadece Allah'tır. Bugün Gadir Hum Bayramı günü kardeşlerim. Süslenmek, gülmek, şakalaşmak, bir ve beraber olmak, dostluğumuzu ve kardeşliğimizi hatırlamak, bayramımızın hakkını teslim etmek zorundayız. Gadir Hum, Ali Efendimizin mübarek ifadeleriyle hayatının en güzel anıdır. Gadir Hum, Hazreti Allah'ın ve Hazreti Peygamber'in bizler için kıyamete kadar imamet ve velayet adresi olarak Hazreti Ali Efendimiz'i ve evlatlarını nasbettikleri günün adıdır. Sakife ve tüm zamanlarda Sakife zihniyetlileri reddettikleri günün adıdır. Allah'ın ve peygamberin iradesini maskeleyen maslahat İslam'ını reddettikleri günün adıdır. Cenab-ı Hak bize bu anlayışı, Allah'ın murad ettiği İslam'ı, hakikat İslam'ını yaşamayı nasip etsin diyerek bizleri Gadir Hum'dan haberdar eden başta hocam Profesör Doktor Haydar Başbey'e, bu yolda yürüyen Ali dostlarına ve sizlere teşekkür, saygı ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Gadir Hum bayramımız hepimize mübarek olsun, mübarek olsun.